Çoban çantası, Capsella bursa pastoris, beyaz çiçekleri ve yassı tohum kılıflarıyla tanınan küçük bir şifalı bitkidir. Yüzyıllardır tıbbi amaçlarla kullanılan çoban çantası, çeşitli sağlık faydaları sunar. Çoban çantasının en bilinen faydalarından biri kanama durdurucu özelliğidir. İçerdiği tanenler sayesinde, yara yüzeyindeki damarları sıkıştırarak kanamaları durdurabilir. Küçük kesikler, sıyrıklar, burun kanamaları ve diş eti kanamaları gibi durumlarda etkili bir şekilde kullanılabilir. Ayrıca çoban çantası, antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Bu özelliği sayesinde iltihaplı durumları hafifletebilir. Özellikle ağız içi yaralar, boğaz enfeksiyonları ve yanıklar gibi durumlarda iltihaplanmayı azaltabilir ve iyileşmeyi hızlandırabilir. Çoban çantası, idrar söktürücü etkileriyle bilinir. İdrar yolundaki enfeksiyonları temizlemeye yardımcı olabilir ve idrar söktürerek vücuttaki toksinlerin atılmasını sağlayabilir. Ayrıca böbrek taşı oluşumunu önlemeye yardımcı olabilir. Bitkinin kan temizleyici özellikleri vardır. Kan dolaşımını düzenleyebilir ve toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olabilir. Bu özelliği sayesinde cilt sağlığını destekler ve sivilce, akne gibi cilt sorunlarının hafiflemesine yardımcı olabilir. Çoban çantası, adet dönemiyle ilişkili rahatsızlıkları hafifletmede de kullanılır. Menstrüel ağrıları ve krampı azaltabilir, adet düzensizliklerini dengeleyebilir ve adet öncesi sendromunun semptomlarını hafifletebilir. Aynı zamanda çoban çantası, sindirim sistemi sağlığını destekleyebilir. Sindirimi kolaylaştırır, mide bulantısını hafifletebilir ve sindirim enzimlerinin salgılanmasını teşvik edebilir. Bağırsak hareketlerini düzenleyerek kabızlığı önleyebilir. Çoban çantası çayı veya özleri, yukarıda belirtilen sağlık sorunlarının hafifletilmesinde kullanılabilir. Ancak, çoban çantası kullanmadan önce bir uzmana danışmanız önemlidir, özellikle hamilelik, emzirme veya kronik bir sağlık sorunu varlığı.